Merhaba. Arkadaşlar, hesabımda yeni bir kilit açıldı ve kendime mikrofon aldım. Şu an çok geriliyorum ve sürekli böyle elim kolum böyle boynuma gidiyor böyle. Sürekli A S M R tadında bir video olacak galiba. Eğer sürekli böyle mikrofona falan dokunursam beni mazur görün. İlk videonun günahı olmaz diyerekten. Çünkü ilk kez kullanıyorum. Ve bir anda böyle mikrofon kayıttan çıkabilir. Bilmiyorum. Ama deneyim bunların hepsi diyerekten videoya giriş yapmak istiyorum. Bugün geçenlerde internette gezerken karşıma çıkan bir video üzerine
Follow your dreams, not your boyfriends.
gün içinde kendime sık sık hatırlattığım beş şeyi size anlatmaya geldim. Hayallerini takip et, erkek arkadaşlarını değil sözü üzerinden devam edeceğiz. Bu video ilk karşıma çıktığında bir süre oturup tavanı izlemem gerekti gerçekten. Çünkü ne kadar aslında benim hayatıma hitap eden bir söz olduğunu farkına vardım. Bunu sadece erkek arkadaş bakımından düşünmemize gerek yok. Bunu genel açıdan düşünebiliriz. Yani bunu, bu videoyu bir erkek izliyorsa hayallerini takip et, kız arkadaşlarını değil gibi de algılanabilir. Yani aslında sözün genel bakış açısı hayatına odaklan, kendine bak demek. Yani o yüzden bunu çok böyle feminist de algılamamıza gerek yok bence. Gerçi feminizm de çok sanki kadınları savunuyormuş gibi görünse de ya birçok şey yanlış algılanıyor ama şimdi bu videoda oralara girmek istemiyorum tabii ki. Ben de bugün size gün içinde kendime sık sık hatırlattığım beş şeyi derledim. Yine dersime biraz çalıştım. Her şeyi mükemmel yapmak zorunda değiliz ya. Yani ben de gün içinde hatalar yapıyorum veya ne bileyim sürekli bir şeyler oluyor hayatımızda ve bunlara tepki vermemiz gerekiyor. Ben de hayatımdaki olaylara tepki verirken kendime sık sık bu beş şeyi hatırlatıyorum. Hatta <laughs> hatta bu böyle uzayıp gidebilir ama ben bunu beş maddeye düşürmek istedim. Zaten video boyunca, e, diğer değineceğim şeyleri de böyle harmanlayıp güzel böyle faydalı bir video olmasını istedim size. Şimdi birinci maddeyle başlamamız gerekirse, e, bazen mesela şöyle anlar yaşanabiliyor. Bazen kendimi bir sürecin içine o kadar çok kaptırıyorum ki bu sadece spor, diyet olmak zorunda değil. Farklı şeyler de içine girdiğinde ve kendimi o süreci çok alıştırdığımda bir anda aslında bunu ne için istediğimi unutabiliyorum. Mesela, e, bir diyet bozacağım zaman yani ne için bozduğumun farkında değilim orada, anladınız mı? Yani ben bu spora ne için başladım? Ben bu diyete ne için girdim? Aslında o umurumda olmuyor o sırada ve gerçekten kendinize bazen neden başladığınızı ve aslında ne istediğinizi hatırlatmanız gerekiyor. Kendinize bir hedef koyduysanız Onu tabii ki böyle sürekli hedefe odaklanarak değil yani. Ben her zaman söylüyorum zaten, hemen hemen her videomda duyabilirsiniz bunu. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı ilerlemek her zaman en verimlisi oluyor. Çünkü sonuca odaklandığınızda süreç böyle size o kadar zor geliyor ki ama sürece odaklandığınızda sonuç çoktan gelmiş geçmiş oluyor. Hatta böyle beklediğinizden çok daha iyi bir yerde oluyorsunuz ve farkına varmadan. Çünkü tamamen sürece odaklandınız. O yüzden tabii ki sürekli kendime böyle ne istediğimi hatırlatmıyorum ama bazen gerçekten durup ya ben bunu ne için başladım, ben bunu ne için yapıyordum dememiz gerekebiliyor. Çünkü tamam o sırada böyle çok büyük bir şey gibi görünmeyebiliyor yaptığımız hata ama uzun vadede düşününce gerçekten kötü yansıyor hayatımıza. O yüzden de ne için başladığınızı herhangi bir şey yaparken sürekli kendinize hatırlatmanızı tavsiye ederim. İkinci maddeye gelecek olursak aslında bütün maddeler birbiriyle biraz birleşik denilebilir. Herhangi bir sürecin içindeyseniz veya yani normal günlük hayatınızda ilerliyorsunuz diyelim ki. Hepimizin bir hedefi var değil mi? Kimisi İngilizce öğrenmek istiyor, kimisi bir diyetini devam ettirir, kimisi zayıflamak istiyor, kimisi kilo almak istiyor. Ya bir sürü hedefimiz var. Sürekli bir şey istiyoruz çünkü insanız yani. Bir enstrüman çalmak istiyorsun, işte ona hevesliyorsun, keşke şunum olsa, keşke böyle yapabilsem. Sürekli böyle bir yeteneklere ilgi duyuyoruz vesaire ve bunlar için hiçbir şey yapmıyoruz. Ya ben bunu kendim için de söylüyorum. Kendim de böyle kendime bir sürü hedefler koyuyorum. İngilizceni geliştir, bu enstrümanı çalmayı öğren, şunu öğren, bunu satın al, bunun için para biriktir. Ama bunun için adım atmıyorum. Yani bugün başlasam, bugün başlamış olsam aslında bir hafta sonra çok daha farklı bir yerde olacağım. Bir ay sonra bambaşka bir yerde olacağım. Bir yıl sonra hedefimden bile üst bir yerde olacağım belki ama bunun farkında olmama rağmen herhangi bir adım atmıyorum. Ve bunu sürekli kendime hatırlatmam gerekiyor ki adım atmaya devam edeyim. Çünkü her küçük bir adım geniş alanda bakıldığında büyük bir ilerleme. Siz bugün, ben bugün para biriktirmeye başlasam bir şey satın almak istiyorum atıyorum ki şu an para biriktirmek istiyorum ama işte nasıl biriktireyim bu ekonomide bilmem ne falan filan. Tamam evet yani bazı gerçekler de var ama bunun yanında yine de bir adım atmaya çalışsam bir birikimim olmuş olacak değil mi? Hiç yoktan yine iyidir. Evet. Bilgisayarımın ışığının bana saygısı olmadığını anladık arkadaşlar. Birazcık da şöyle mi devam edelim? Biraz da böyle devam edelim hadi. <sighs> Konumuzu dağıtıyor ya. <laughs> Sen yeter ki yap. Bunu şey olarak düşünme. Ya ama ben hani bugün bunu yaptım ama yarın yapacağım mı belli değil. Ya sen bugün yap da yarını yarın düşünürüz. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Sizin fikrinize tabii ki saygım sonsuz ama ben böyle düşünüyorum. Ve Mantıklı düşününce de aslında böyledir ya. Ya bu genel olarak böyledir. Üçüncü maddeye gelecek olursak, her şey mükemmel olmak zorunda değil. Ben mükemmel olmak zorunda değilim. İşte sabah uyanıp, e, yeşil detoks suyumu içip, sonra mükemmel spor kıyafetlerimi giyip, evde yoga yapıp, sonra bir yürüyüşe çıkıp bilmem ne, hiç kimse böyle bir hayat yaşamıyor arkadaşlar. Bizim o Instagram'da gördüğümüz, bize sürekli olarak dayatılan bu böyle Pinterest girl bilmem ne storylerini izlemekten beynimizde öyle bir hayat oluştu ki ve böyle her sabah uyanıp aynaya bakıyoruz. İşte insan olduğumuz için hani normal bir şekilde herkesin bu böyledir diye düşünüyorum. Normal bir pijama var üzerimizde. Yüzümüzde makyaj yok ve belki kendimizi çirkin hissediyoruz ve sabah uyanıp o videoları gördüğümüzde diyoruz ki ya ben çok çirkinim ya ya da benim niye böyle bir hayatım yok diyebiliyoruz ister istemez. Ki ben demiyorum bunu, çok açık bir şekilde söyleyeyim çünkü onların öyle olmadığını çok net bir şekilde biliyorum. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Aslında konuyu, konu bununla çok alakalı değildi ama şöyle yansıtacağım oraya. Ee, sabah uyandın, spor yapacaksın ya, her şey böyle mükemmel, o işte spor kıyafetleri, yoga matı bilmem ne olmak zorunda değil. Sen sadece onu yap ya, mükemmel ve estetik görünmek zorunda değilsin. Böyle görünmeyince insanların motivasyonu inanılmaz şekilde düşüyor ve, e, böyle onlar öyle görünüyor ve ben böyleyim diye düşünmeye başlıyorlar. Tabii ki arkadaşlar güzel görünmek herkesi motive ediyor. Yani böyle güzel spor kıyafetleri giymek, evde böyle çok güzel bir yerde, evin en güzel köşesinde yoga yapmak herkesin motivasyonu oluyor. Tabii ki bu böyle ama bunu her gün yapmak gerçekten de sizce mantıklı mı yani? Bu sürdürülebilir değil bir kere. Çünkü her gün buna enerjimiz olmayabiliyor ve her şey mükemmel olmak zorunda değil. Sen sadece yap. Bak her maddede bunu söylüyorum, farkında mısın? Yani sadece yap. Durma. Yeter ki durma. Çünkü sen durdukça senin bahanelerin artmaya devam edecek. Ama ekonomi kötü, ama ben böyleyim, ama ben şöyleyim. Ya tamam, e, her şey mükemmel olmak zorunda değil. Bu sadece sen de değilsin. Senin bütçen çok iyi olmak zorunda değil ki. Yani Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar, bu bir gerçek. Ama sen olduğun ortamda, bulunduğun koşullarda en iyisini çıkar ortaya, anladın mı? Biz, biz buna odaklanalım. Sen sadece yap. Dördüncü maddeye gelecek olursam, bugün sahip olduğum şeyler bir zamanlar benim aslında hayalim olan şeylerdi. Bugün sahip olduğum fizik benim bir yıl önceki, ya bir yıl önceki Sıla'ya benim şu anki fiziğimi böyle açıp gösterseydiniz derdim ki Nasıl yani falan, şop yapmış ya bu falan derdim. Asla inanmazdım kendime çünkü o kadar böyle kendime inanmıyordum ve sporla bu kadar iyi yerlere gelebileceğimi düşünmüyordum. Şu an mesela aynaya baktığımda kendimi inanılmaz yetersiz görüyorum. Ama bu böyle olmak zorunda zaten. Kendime ne zaman tam işte ben olmuşum ya, şu an tam olarak istediğim yerdeyim, istediğim seviyeye geldim. Artık sadece bunu korumaya çalışacağım dediğim bir alan, bir süreç olmayacak. Çünkü ben sürekli devam edeceğim. Ben sürekli bir eksik göreceğim. Küçük veya büyük ama bir eksik olacak. Her zaman olacak. Çünkü bu her zaman vardır. Arkadaşlar çok sıcak bu arada. O kadar bayılıyorum ki şu an. Ve her an ışığım tekrar gidebilir, konumuz dağılabilir. Korkuyorum biraz. Şimdi son maddeye gelecek olursak, her gün senin için bir fırsat. Ama bu fırsatlar var diye de bugünü fırsat değilmiş gibi görme. Yani bugün uyandın, evet, bir diyete başlamak istiyorum. İngilizce öğrenmek istiyorum. Yazdım bunları. Yarın bunları yapacağım. Hayır, bugün yapacaksın. Çünkü sen bugün başlarsan bunun devamı gelecek. Sen yarın uyandığında mükemmel kıyafetlerin içinde mükemmel bir gün geçireceksin. Ve sonraki gün buna enerjin olmayacak. O yüzden senin herhangi bir hedefinin olması bile senin için çok güzel bir şey. Çünkü şu an günümüzde öyle bir nesille büyüyoruz ki arkadaşlar. Çevremde öyle insanlar var ki böyle gerçekten asla hedefi yok ve bilmiyorum ya, yani yaşıyorum işte gibi düşünüyorlar ve asla hiçbir hedefi yok. En basitinden yani ne bileyim bu kalemi satın almak istiyorum gibi bir hedefin olmaz mı? Yok. O yüzden de bu insanların arasında sizin eğer bir hedefiniz varsa siz şanslısınız demektir. Yani onların arasından sıyrılabilmişsiniz. O zaman bunu da bir fırsat olarak görün ve bugün başlayın. Bence bu video, bu videonun tek ana konusu şu. Yap. Sadece yap. Bugün yap. Yarın yap ve sadece yap. Yani insanlar diyorum ya, her şey mükemmel olmak zorunda değil sözünün altında aslında şu var. yedi günlük bir çizelge oluşturmuşsun kendine. Yaptın, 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 yaptın. Beşinci gün yapamadığı için tamamen her şeyi bırakıyor ya da gün içinde o gün diyetini bozdu. Diyor ki ya o zaman diyetimi bozdum zaten, akşam da şunu yiyeyim. Hayır. Sen orada bir mola verdin. Ya onun her şeyi görme açısıyla alakalı aslında, anladınız mı? Yani sen bardağı taşırdın diye suyun tamamını böyle döküyor musun? Hayır. Onu alıyorsun, siliyorsun, içiyorsun ve devam ediyorsun değil mi hayatına? Yani onu böyle dökmeye devam etmiyorsun zaten döküldü diye. Hayata da bu şekilde bakmak lazım. Bir şeyi bok ettiyseniz Sıvamayın yani. <laughs> Kusura bakmayın ama böyle konuşmam gerekiyor biraz. Hesabımın böyle çok küçük küçük büyüdüğünü fark ediyorum. Çok küçük yani. Çok minik adımlar atıyorum hesabım adına. Ama gerçekten böyle yorumlarda vesaire çok samimi bir şekilde insanlarla konuşabildiğim ve iletişim haline geçebildiğim için de kendimi mutlu hissediyorum açıkçası. Size de çok yakın hissediyorum. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Tamamını toparlayacak olursam sadece yap. Hayallerini takip et, erkek arkadaşlarını değil.
Bir de su için.